Merhaba arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde tatil amaçlı gelmiş olduğumuz Küçükkuyu'dan bir ören yeri olan Assos'u ziyaret etme kararı aldık. Haritaya bakıldığı zaman e, Küçükkuyu bölgesinden e, eski adıyla Assos ya da yeni adıyla Behram Kalesi'ne iki yolu görmekteyiz. E, biz giderken yolun temiz olması nedeniyle yukarıdan dağlardan e, e, o bölgeye ulaşan yolu tercih ettik. Ancak dönerken de kıyıdan gelmeyi tercih ettik. Artık karar size kalmış. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Merhaba, bugün Assos Antik Kenti'ne yakından bakıyoruz. Elimizdeki bilgiler de doğrudan e, ören yerinin kendi tanıtım metinlerinden. Amacımız bu metinleri biraz deşmek, Assos'un öne çıkan yanlarını, tarihsel önemini birlikte anlamak. E, nereden başlasak acaba? Belki şu hani insan yiyen diye bilinen lahitlerden mi? Ya da Aristoteles'in orada okul kurmasından mı? İlginç konular var gerçekten.
Kesinlikle. Assos hem konumuyla hem de e, barındırdığı hikayelerle çok etkileyici bir yer. Yani kullanılan taşlardan tutun üretilen o lahitlere, ev sahipliği yaptığı düşünürlere kadar e, katman katman bir zenginlik var orada.
O zaman en temelden kuruluşundan başlayalım. M D altıncı yüzyıl sönmüş bir volkanik tepe üzeri. Kaynaklar diyor ki şehrin yapımında andezit taşı kullanılmış. Bu taş bildiğim kadarıyla işlemesi zor ama çok dayanıklı bir taş. Neden özellikle bu?
Evet, andezit serttir, işlemesi zordur. Ee, bu seçimin arkasında kesinlikle bir dayanıklılık arayışı vardır ama belki sadece o değil. Yani bu zorlu taşı seçmek ve onunla anıtsal yapılar yapmak, kurucuların hem doğaya hakimiyetini gösteriyor olabilir, hem de belki de kalıcılığa verdikleri önemi. Hani biz buradayız ve kalıcıyız der gibi.
Anladım. Yani bir tür güç gösterisi de olabilir. Peki bu taşla yapılan başka bir şey daha var. O meşhur lahitler. Kaynaklarda insan yiyen lahit diye geçiyor çünkü içindeki bedeni çok hızlı çürüttüğü söyleniyor. Kulağa biraz ürkütücü geliyor ama.
Evet, sarkofagos kelimesi de zaten oradan geliyor, et yiyen anlamında. Muhtemelen taşın kimyasal yapısıyla ilgili bir durum bu. Cesedin hızla ayrışmasını sağlıyor. Bu e, antik çağdaki defin alışkanlıkları hakkında, belki yer kazanma ihtiyacı hakkında fikir veriyor. Ama daha da önemlisi bu lahitlerin ünü Assos'u önemli bir üretim ve ticaret merkezi yapmış. Anadolu'nun birçok yerine buradan lahit gönderilmiş. Yani Assos taşı, Assos lahti bir markaymış adeta. Ciddi bir ekonomik getirisi olmalı.
Vay canına. Sadece bir mezar taşı değil yani, bayağı ticari bir ürün.
Peki, Assos'un kimliği sadece taş ve ticaret mi? Aristoteles gibi, yani felsefenin devlerinden birinin hayatının bir dönemini burada geçirmesi, hatta bir felsefe okulu kurması, bu nasıl olmuş? Neden Assos?
İşte bu nokta çok önemli. Aristoteles'in Assos'u seçmesi, şehrin sadece ticari veya mimari açıdan değil, aynı zamanda entelektüel olarak da cazip bir yer olduğunu gösteriyor. Belki de e, yöneticileri düşünceye, felsefeye açıktı. Belki de Platon'un akademisinden ayrıldıktan sonra daha özgür çalışabileceği bir ortam buldu burada. Yani bu Assos'un o dönemdeki atmosferi, kültürel seviyesi hakkında çok şey anlatıyor aslında. Düşünsenize, Aristoteles o sokaklarda yürüyor, ders veriyor.
Gerçekten etkileyici bir hayal. Bir de kentin en yüksek noktasında Athena Tapınağı var. Kaynaklara göre bu tapınak Anadolu'daki ilk ve tek dor düzenindeymiş. Bu dor düzeni tam olarak ne ifade ediyor? Neden önemli?
Dor düzeni mimaride daha sade, daha güçlü, daha maskülen hatları temsil eder. Hani o sütunlar daha kalındır, başlıkları daha basittir, iyon düzenindeki gibi kıvrımlı değildir. Anadolu'da genellikle iyon düzeni daha yaygın olduğu için Assos'taki bu tapınak e, mimari açıdan tek örnek olmasıyla öne çıkıyor. Çok özel kılıyor bu durumu. Bir de tabii bulunduğu yer. O tepeden Ege'ye, Midilli'ye bakan o muhteşem manzara tapınağın etkileyiciliğini kat kat artırıyor olmalı. Orada olmak, o manzaraya bakmak bile başlı başına bir deneyimdir herhalde.
Evet, o sadelik ve manzara birleşince ortaya çıkan etkiyi tahmin edebiliyorum. Tabii Assos'ta sadece tapınak yok. Roma döneminden kalma bir antik tiyatro, agora yani çarşı meydan, nekropol yani mezarlık alanı ve surlar da görülebiliyor. Yani bayağı kapsamlı bir antik kent gezisi sunuyor aslında.
Aynen öyle. Ziyaret etmek isteyenler için de bir hatırlatma yapalım belki. Ören yeri her gün açık, sabah sekiz otuzdan akşam yirmiye kadar gezilebiliyor. Gişe biraz daha erken kapanıyor ama ve müze kart geçerli.
Evet, T C vatandaşları için müze kart önemli bir avantaj. Bir de sesli rehberlik hizmeti de varmış sanırım. Bu da geziyi daha anlamlı kılabilir.
Kesinlikle detayları öğrenmek için faydalı olabilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Assos dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Volkanik bir tepeye kurulmuş, işlemesi zor ama sağlam andezit taşından yapılar, ünü dünyaya yayılmış, insan yiyen lahitler, Aristoteles'in ders verdiği bir felsefe merkezi ve Anadolu'nun tek dor tapınağı. Gerçekten çok yönlü bir miras.
Evet, hepsi bir arada.
Ve belki üzerine düşünülecek bir soru bırakalım dinleyicilerimize. Acaba Assos'u kuranlar o sert andezit taşını seçerken sadece sağlam olsun, uzun ömürlü olsun diye mi düşündüler? Yoksa bu seçim aynı zamanda şehrin karakterine, yani zorluklara karşı direncine, kalıcılığına dair sembolik bir mesaj mıydı? Ya da mesela Aristoteles, o Athena Tapınağı'nın eşsiz manzarasında öğrencileriyle hangi felsefi sorunları tartışıyordu acaba? İşte Assos'un bize bıraktığı miras sadece taş duvarlar değil, aynı zamanda bu tür düşündürücü, e, zihin açıcı sorular aslında.
Arkadaşlar, günlerden dört Eylül iki bin yirmi beş Assos eski adıyla, yeni adıyla Behram Kalesi'ndeyiz. Ee, girişten itibaren böyle yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrelik dik bir tırmanış var. Buraya araç girişi yasak. Dolayısıyla giriş epeyce yorgu, yorucu oluyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Tam arkamda Athena Tapınağı'nın bir minyatürünü görüyoruz. Şu anda döndüğümüz zaman da Athena Tap-, Tapınağı'nın o dönemden kalma halini görmekteyiz.
Arkadaşlar, Türkiye coğrafyasını düşündüğümüz zaman ve bu coğrafyadaki tüm ören yerlerini, Helenistik çağın tüm izlerini taşıyan nadir yerlerden birisi Assos. Romalardan çok fazla bir e, iz görülmediği söyleniyor. Bunun büyük bir nedeni de şöyle açıklanıyor. Zaten Helenistik dönemde yapılabilecek her şey yapılmış. Romalılar dönemine çok bir iş kalmamış.